Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber abi ne zamandır istediğim kostümlerden biri Jet Ski Jacky'yi alacağız arkadaşlar. Hem de yanımda iki tane sürpriz konuğum var, biri Yunus, diğeri de Erkan abi arkadaşlar. Az sonra onlara da merhaba diyeceğiz ama videoyu geçmeden önce mutlaka like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız efendim. Sizlere onu söyledikten sonra ben videoyu geçeyim. Evet efendim, şu an girdik, yanımda oyun gemisi Slorian var. Az sonra sese de çağıracağım onları. Daha doğrusu sesteler, az sonra Discord'daki sesimi de açacağım arkadaşlar. Slorian gördüğünüz gibi hava yapıyor ve üzüntü işareti atıyor. Az sonra buna o havanın Ee, sonuçlarını soracağım. Az sonra hesap soracağım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama buradan ondan önce e, marketten, dükkandan, dükkanın en sağından içerik üyesi destek kısmına ustayı yazdığınıza emin olun arkadaşlar. Yazanlara şimdiden çok teşekkür ediyorum ve yazanlarla alakalı hem Discord sunucumda hem de Nonolive canlı yayın sayfamda büyük çekilişler yapıyorum. Hem Discord sunucumun hem de Nonolive canlı yayın sayfamın linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağımı söyleyerekten oradaki çekilişleri ustayı destekleyip katılmayı unutmayın dedikten sonra efendim. E, şu hava yapan Yunus'un bir yayına gidelim arkadaşlar. Yanına bir gidelim, yanına, yayınına ne? Hava yapıyor arkadaşlar Yunus. Evet. Yunus neden hava yapıyorsun? Utanmadın mı be kardeşim be? Utanmadın mı be?
Yok hiç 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 utanmadım bu arada biliyor musun?
Abilerim, ablalarım hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz videoya.
Hoş bulduk.
Bulduk kardeşim.
Merhaba.
Arkan abi nasılsın ya?
Merhaba. İyi sen nasılsın ya o?
Abi bombe gibiyim ve ilk hazırı ben verdim. Arkadaşlar böyle göstereyim, hatta bir saniye çıkıyorum, bir saniye. Ee, şöyle arkadaşlar göstereyim sezon ödüllerinde son bir maçımız kaldı. Jet Ski Jacky'yi bu maçı da inşallah kazanıp arkadaşlar alacağız ve Savaş topunda bu kostüm nedir, nasıldır bunu da deneyeceğiz. Şu an bende de olacak Yunus'tan sonra. Yunus bildiğiniz gibi arkadaşlar ben bin kupaya kastığım dönemde yeni karakteri Yunus tabi kasamadığı için Jet Ski Jacky'yi aldı arkadaşlar. O yüzden de şimdi havasını yapıyor. Evet ya, hava atmak nasılmış?
Hayda. <chuckles>
Ya hesap sorarım dedim birader. Maça girdik. Karşımızda şöyle bir üçlü, biz de böyle bir üçlü. Dino God dediğinizi duyar gibiyim efendim. Acaba öyle olacak mı?
Ben duymadım.
Çıkamadım. Duymadım mı ne?
Yo duymadım. Yalan bu arada.
Hadi bakalım. Bu maçı kazanıp
Adamsın lan Sütü.
bu maçı kazanıp hocam ne yapacağız?
Kanka buna destek atsana bana.
Attım. Çok iyi.
Adam.
Arkadaşlar amaç bu maçı kazanıp Jet Ski Jacky'yi alabilmek. Hemen alalım. Hemen alalım hocam. Hiç bekletmeye gerek yok. Karşımızda Barley var. Mucize arıyoruz. Karşımızda Barley bir sık sıkıntı. Aga bu gabe. Gel lan, ne oldu?
Ya
Yok ya.
Aa maçı bitirmişsiniz abi. Neden böyle yaptınız?
tabii tabii.
Barley sal beni, maç bitmiş oğlum, git defansına bak manyak. Şapşito. Şapşito.
Yardır yardır yardır.
Şapşito. Şapşito. Şapada şipo. Doyamadım.
Ya Sütü oğlum ya.
Doyamadım.
Hala buraya gelmiş ya.
Ay o da öldü.
Hadi git vur lan git vur git vur. Tamam hadi.
Vursun abi biraz, bırak ya. Vur vur. Gel gel vur vur kanka.
Gidin vurun lan. Jesse de direkt dümdüz geliyor be.
Gel gel. Aga be.
Ay,
Garibanlar ya.
Abi dislike attı sana Erkan abi, inanılmaz Barley dislike
Yüzde
Ha, Allah Allah.
attı. Oha. Abi niye dislike attı ki ola ki?
Oyun gemisi kanalına dislike atın mı demek istiyor acaba?
Ben de anlamadım ki. Aga be.
Hocam like.
Abi ben ters çevirip videolar atıyorum like bu arada. İyi mi yapıyorum?
Adamsın lan sen. Tabii canım.
Eyvallah abicim.
Stu'yu saldım ben ya.
Şurada, şurada solda.
Stu'yu sal kanka. Doktor kendi haline bırakıyor. Bak şurada arkadaşlar Stu. Şuradasın. Öldü bak, kendi kendini öldürdü.
Biz de vuruyoruz. Çok iyi.
O da öldü. Hocam geliyorum.
Oo, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar.
Mucize arıyoruz. Oha kazanabilirler. Ama hayır, biz daha öndeyiz. Biz daha öndeyiz. Orada Stu vuruyor sadece. Stu vursun. Stu çok önemli bir gereksiz bir herif zaten. Ve mucize arıyoruz hocam. Ve maç bitenzi arkadaşlar. Stu iki yüz I Q. Erkan abiden bu sefer dislike geldi. İnanamıyorum. İnanamıyorum sayın seyirciler. Erkan abi dislike yaptı ve elli maç kazan diyor. Stu kostümünü arkadaşlar şu andan itibaren alıyorum. Teklifi göster diyor. Öncelikle Erkan Abo ve Yunus e, kardeşime teşekkür ediyorum. Arkadaşlar teşekkürler. yirmi beş bin yıldız puanla bu teklifi alacağım.
Rica ederim.
altmış günü var bu arada gitmesin abi. Bak kartlar yeniden dağıtılıyor. Herkes ciddi olsun. Jet Ski Jacky yıldız kostümü diyor. Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel sesler, özel kaplama diyor arkadaşlar. Ve yirmi beş bin yıldız puanla e, Jet Ski Jacky'yi alıyorum arkadaşlar. Çok acayip dönüyor bu arada. Ve kostümü aldım. Takla makla atıyor. Üf fena. Fena bir kostüm arkadaşlar. Şöyle Erkan abiyi kıskandırmak bağımında Yunus almış. Ben de bir alayım arkadaşlar. Ve Erkan abi e, ekrana bir şeyler bansın artık. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok Erkan abi. Kusura bakmayacaksın. Kusura bakmayacaksın abi.
Atıyorum kanka.
Hayda hocam be, dislike mı?
<laughs>
Erkan abi de alışmış herkese dislike hocam. Bu arada Jet Ski Jacky ile abi basket savaşı oynayalım ya. Ha ne dersiniz? Ühürü.
Olur.
Gelseniz abi basket savaşı oynayalım ya. Evet, Jet Ski Jacky'yi bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım basket savaşında. Mucize avı yıldız. Bakalım neler olacak hocam.
Ama P P U atıyor kanka.
Hani?
Şey Yunus.
Ha biliyorum ya, biliyorum ya.
<laughs>
Çıkartmış abi nereden çıktıysa. İşte abi.
Piu piu.
Şans abi işte ya. Anlayana çıkmaz, anlamayana şans işte çıkıyor. Yunus ne anlar abi pinden. Maç boyunca hiç pin attığını gördün mü Yunus sen az önce?
Yok.
Atmaz abi.
Attım bu arada, körler görmemişler.
Nasıl bir zen- nasıl bir zenginse abi pin bile atmıyor. Ama bütün pinleri alıyor.
Arkadaşlar görmüyorlar.
Abi bir insan hiç pin atmadan pin neden alır ki ya? Ben anlamadım abi. Bu nasıl bir zenginlik?
Ya nasıl girmezsin ya?
Erkan abi bu arada atamadı arkadaşlar. Hep birlikte linçleyelim.
Oha.
Abi nasıl girmedi o anlamadım ki ben.
Abi bu dislike atıyor. Abi sana dislike atıyor. Abi dislike atıyor.
<laughs> Gördüm gördüm.
Abi dislike atıyor. Çok saçma. Uf arkadaşlar ultiye bak. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Jet Ski Jacky benim oyunda en beğendiğim kostümlerin başında geliyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Nedeni ise abi yani uzaktan çok güzel gözüküyor kostüm. Yakından çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Onun haricinde karanlıkta çok güzel falan. Ne diyorum oğlum ya? Bir dakika dur. <laughs> Çok saçma. Vurdu. İnanılmaz. Girmedi arkadaşlar. Kor oldum.
Ya gene mi girmedi oğlum ya? Şaka mı yapıyorsun ya?
Arkadaşlar Erkan abi üçlük e, kaçıra kaçıra bir hal oldu. Ama abi üçlük yerine gol mü denesek acaba? Ha, ne dersiniz? Acaba.
Gol mü? Basket o.
Hocam mucize arıyoruz. Mucize arıyoruz. Girdim içeriye.
Abi.
Oğlum yaşamadım be.
Yani arkadaşlar kısacası kostümün dış görünümü gerçekten çok güzel, şaka bir yana. Ve ultisi ve düz, e, düz atışı da çok güzel bir kostüm. Ben on üzerinden dokuz verdim yani bu kostüme. Abi aynı gidiyoruz abi.
Ne ya?
Abi ben de öldüm abi. Helal olsun. Helal olsun, çok güzel öldürdün maşallah.
Öldüremedim lan şey Emzi'yi.
Aga be. Üçlük dene, üçlük dene. Aynen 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 adamsın.
Attı bu arada.
Yukarıdan atıyorlar kanki. Yukarıdan garanti galiba ya.
Abi ya.
Köşelerden
Sağ ve soldan.
Abi ne bileyim ya.
yaklaştığı zaman net giriyor ya.
Erkan abi ne yaptı öyle? Ne yaptın abi?
<laughs> Ya oğlum.
<laughs> Erkan abi niye öyle yaptı bilmiyorum arkadaşlar.
Erkan abiye karşılık verdi adam şu an.
Mucize arıyoruz. Mucize arıyoruz. Ya var ya şimdi sinirlendirdiler beni ha bu arada. Şşş. Erkan gel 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 içeri girdi. Şşş, fake attı, fake attı, fake attı, geri kaçtı. Geri kaçtı hocam. Erkan abi orada mokokom olacak. Erkan abi pas da atmıyor. Bencil bir oyun.
Ya oğlum be.
İnanılmaz bencil oynuyor şu an Erkan abi. Ben anlamadım hocam bu işi. Çok aşırı bencil.
Ya şu Emz'in dislike atmaktan başka bir yaptığı bir şey yok ya. Sen nasıl attın lan onu oradan?
Abi yine yenileceğiz. Gelin abi, gelin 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 gelin. Evet Yunus emoji attı arkadaşlar. Ben de sinirlenme emojisi atayım artık. Erkan abi sıfır pas be. Neden Erkan abi?
<laughs> Hocam bireysel oyunculuk var da.
Arkadaşlar Erkan abi gördünüz mü? Maç maç boyunca bir tane pas atmadı ve hani bırakın ikiliyi arkadaşlar sürekli üçlük denedi.
<chuckles>
Bizi sabote etti Erkan abi. Vallahi böyle bir şey yok hocam. Gel abi bari Umut abi pasa bak.
Allah.
Aa, abi dönüp dislike atıyorlar, inanılmaz. Abi bunlar ne yapıyor ya? Abi dönüp dislike atıyorlar abi bir şey de ya.
<chuckles>
Başlarım ama ya. İnanılmaz. Devam.
Oha kadroya bak.
Abi mucize arıyoruz abi. Vurdum vurdum. Üçüncüyü de vurdum. Ya Colette de gelmez ama ya. Vallahi haksızlık hocam be. Bu işte bir haksızlık var be. Hocam geldi oradan. Mucize alıyoruz. Mucize alıyoruz.
Gelir mi gol?
Abi potaya değmedi, inanılmaz ya.
Yok fıs.
Abi blok attı, blok blok. Yoksa basketti bu arada.
Fıs.
Blok koydu Erkan. Vallahi inanmıyorsunuz hocam ya.
Şeyi öldürün ya.
Oradan bir ulti hocam. Oha, ne yapıyor bu?
İyi iyi iyi.
Yunus oradan tutabilecek mi?
Aa sıkıştı.
Yunus onu da aldı. Abi bu ne yapıyor? Colette baba. Bizi de gör baba. Abi Colette beni oynatmıyor ki ya. Nasıl olacak?
Ne ya sana o anti karakter zaten kanki. Ben o zaman ben onu alayım.
Sen direkt onu alsana Erkan abi.
Zıplayacak şimdi.
Yunus geç içeri. Adamsın Erkan abi. Ben girerim herhalde ya.
Gene ölmedi ki reis.
Vurdum
Hop.
Atarsın.
ve basketolazo.
Boom.
Güzel.
Kanka dönerek dislike at.
Woohoo!
Severiz onu biliyorsun.
Allah'ım daha çok gelme.
Basketolazo.
Daha çok gelme.
Basketolazo.
O çekti, ben aldım. Oha ne oluyor? Bug'a girdi oyun, inanılmaz, iki kişi gitti. Allah'ım neler oluyor?
Aa, sen niye öldün?
Ay.
Hayır hayır ya.
Gole mu?
Hayır ya.
Basket geliyor galiba.
Hayır ya.
Atamazsın lan sen onu reis.
Abi atar ya.
Atamadı var.
Abi atar ya.
Attı.
İnanamıyorum ya.
O kadar da kötü
İnanamıyorum ya.
Colette'in ultisi var.
vurdu var ya. O kadar da kötü vurdu ya.
Abi kaçırın topu, ne yaptınız? Erkan abi topu alsanıza, niye almadınız? Aga buga be. Ya bu ne yapıyor abi? Yeter artık, git peşimden. Abi sağdan kaçıyorum. Yola az o yaptım orayı. Abi hızlanacağım içeriye direkt, Yunus bana ver. Yunus. Yunus gel gel Yunus. Çok güzel pas.
Attım.
Çok güzel pas. İnanılmaz.
O adamsın.
Mükemmel bir basket. Vallahi efsane oynadık Yunus'la.
<laughs> Bir daha yapalım.
Yunus'la efsane oynadık. Hadi abi yaparız. Mucize avıyoruz. Mucize
Sana bayıldı da.
Geldi geldi geldi.
avıyoruz. Mucize avıyoruz. Mucize avıyoruz.
Hayır hayır hayır.
Mucize avıyoruz. Mucize hocam, mucize. Bizim işimiz mucize yani oluyor. Mucize avıyoruz. Abi ne oldu orada? Ben niye gittim öldüm?
Yolda yakaladım lavuğu, gördün mü orada?
<laughs> Abi ne yaptı o sana? Niye beni de aldı? Allah Allah, çok saçma.
Bilmiyorum.
Aksesuarım yok.
Mucize avıyoruz ve Maxi Penzi.
Bayılın lan bayılın.
Yeah boy my boy.
Evet.
Yes be, devam. Bu arada ben sana bir şey sormak istiyorum, daha doğrusu size. Siz kostümü nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Sayın YouTuber arkadaşlarım.
Bayılıyorum.
Bayılıyor musun kostümü görünce mi?
Beleş ya. Beleş, beleş kostüm ya. Beleş olmasın yani.
Beleş mi? Hayda hocam.
Beleş değil de yani.
Clickbaitçi Yunus mu be? Beleş dedi arkadaşlar, inanılmaz.
Oha.
<laughs> Harbiden clickbait'in dibine vurdum be reis be.
Beleş dedi ya. Yoksa sen videoyu beleş diye mi attın ya?
Oo neler yapıyorsun? Gelme buraya. Yo beleş diye atmadım da yani. Demek istedim taş para verme durumu yok. En azından kasarsan alabilirsin bir şekilde. Ondan.
Aa, abi direkten döndü ya. Daha doğrusu potadan döndü abi. Pota bozuk bu arada net.
Boto bu arada bozuk ya. O tamir edeceklermiş.
Evet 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 evet. Kesinlikle pota bozuk hocam. Çünkü ben mucize avıyorum. Mucize avıyorum. Mucize avıyorum. Aa, topu bana attı. Ah, taret koy. Ah.
Top nerede?
Taret koymasaydı göstereceği adım. Bu arada arkadaşlar yirmi beş bin yıldız puanlı ve hani burada yıldız puan olaraktan gelen kostümler arasında bence en iyisi net yani.
Erkan abi atar mı?
Erkan abi oradan bir üçlük mü deneyecek?
Yok.
İnanılmaz. Orada üçlük denemese üçüne birden ulti atsa şu an maçın yıldızıydı zaten. Ama o da mucize buluyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kime verecek?
Atayım mı?
Kendim atacak. At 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 at. Atabiliyorsan at. Atabiliyorsan at hocam. Atamadı arkadaşlar, gördünüz.
Atamıyorum. Aa girdi.
Attı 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 attı.
Gol gol.
Girdi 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 girdi.
Basket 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 basket.
Güzel.
İşte bu.
Güzel. Ama basket girene kadar millet bizden ulti kastı abi. Saçma sapan iş oldu ya.
O, o basketi izlerken hep bir sabit duruyoruz. Öyle bir problem var.
Helal mi be?
Oo Erkan abi.
Helal mi be Erkan abi? Helal mi be?
Ah öldüm.
Oradan gitti. Hadi hızlandım.
Götür götür topu at topu at.
Kaçır kaçır.
Hızlandım.
Aha atarsın bak. Aşağı doğru gelirken ee,
Oh!
Yok hocam nereye atıyor?
Canım bir tık fazla olsaydı var ya.
Emz'in ultisi bozdu.
Canım bir tık fazla olsaydı hocam. Mucize yapıyorduk. Erkan abi bu arada çok iyi iş yaptı Koley. Abi beni bırakın gideyim ya ben.
Vuramadı.
Dur açalım biz önünü.
İnanılmaz. Oha bu nereden çıktı? Oha Primo be. Yuh Primo be. Yuh be
Ah
Ya
Primo be.
atma be.
at onu geriye.
Ya atmasa var ya be. Tüh. Yalnız bir üçlüye patlarız ha. Dikkat.
Ay.
Hayır. Hayır Olazo.
Tuttum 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 tuttum.
Ve arkadaşlar ultiye bak aga. Bu da son maçımız olsun ama efsane bir kostüm gerçekten arkadaşlar. Al arkana al. Arkana heyecanlandı. Ben fark ettim onu.
Hocam beni içeri attılar ama ya.
Gel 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 buradayım, gel lütfen.
Orada biraz vicdansızlık yaptılar.
Lütfen. Bilerek yaptı arkadaşlar, gördünüz, bilerek yapıyor. Bakın kendi kalesine falan atacak. Kendi potaya. Bu çocuk banlanmalı bu oyundan, ne söyleyeyim.
<laughs>
Ve arkadaşlar ben videoyu burada noktalandırıyorum. Sizler kostümü nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bence gayet yüz, e, güzel bir kostümdü efendim. Onun haricinde dükkandan da bu şekilde ustayı desteklerseniz arkadaşlar yaptığım çekilişlere katılabilirsiniz. Zaten onu da video başında söyledim, sizlere gösterdim. Dedikten sonra ben Erkan Aba ve e, Zlorien'e de teşekkür etmek istiyorum videoyu konuk oldukları için. Atıyoruz sürekli P U P'yu. Yarın öbür gün çıkartacağım arkadaşlar. Yine göstereceğim gününü, haberi yok dedikten sonra ben bir videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar.
<laughs>
İki YouTuber kardeşimizin, ablamızın, abimizin kanallarının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Söyleyerek hemen videoyu terk ediyorum arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.